Mercedes 4145 bakım filtreleri. Bu MAN marka hava filtremiz. C50 004 1. Bu AL35 kurutucu, hava kurutucu. Mahle'nin. Bu Mahle KC505 mazot filtresi. Bu Mahle'nin OX 832D yağ filtremiz. Bu Mahle'nin HX108 direksiyon filtresi, direksiyon yağ filtresi. Bu mazot filtresi. Mahle'nin KX 400 kit. Bu da Ece'nin klima.
Evet, mazot şase filtremizi taktık. Sırada kurutucu. Şöyle yerinde o-ring var. O-ringi değiştiriyoruz. Bunu elimizle sıkmamız yeterli. Yağ filtremizin o-ringini değiştiriyoruz. Tırnaklar var. Tık diye oturduğunu duyacağız. Ve yerine takıyoruz.
Mazot filtremiz. Şurada siyah videoda gözükmüyor olabilir. Arada bir tane filtrenin tırnağı var. Tırnağın oturduğu yer var. Eğer oturmazsa mazotu geriye kaçırıyor. Çalışmaz. O-ringini değiştirdik. Aynı şekil tık sesini bunda da duyacağız. Aynı zamanda şu kertiğe de getiriyoruz. Tam şu köşede tık diye sesi duyduk. Mazot filtremizin süzgeci bu şekilde. Onu da takıyoruz. Şurada da direksiyon filtremizin yayı var. O da aynı şekil şöyle bastırdık. Oturdu. Kutusunun içine yerleştiriyoruz. Mazot filtremizin süzgeci bu şekilde. Onu da takıyoruz. Şurada da direksiyon filtremizin yayı var. O da aynı şekil şöyle bastırdık. Oturdu. Kutusunun içine yerleştiriyoruz. Evet, tık sesini duyduk onda da.
Son olarak da polen filtresi. Onu da şöyle göstereyim. Şurada kilidi var. Kilidini açıyoruz. Filtremizi çıkarttık. Şu üçgen yer böyle, yani tam şu şekilde oluyor. İki tane pim gibi karşıda plastikler var. Onlara denk gelmesi oturmuyor. Ve bunu da bu şekilde takıyoruz. Kupa kalkık olduğundan dolayı indirince takacağız. Arabamız 4145 Mercedes 2018 model. Bu arada biz motor yağı 10-40 kullanıyoruz. 38 litre. Tapamız nerede? Tapamız nerede? Tapayı gördün mü ya? Tapayı nereye koyduk? Ha. Yeni tapamız.
Yarım tur dönüyor zaten bu tapa. Bu şekilde sonra geliyor, kilitleniyor, kalıyor. Evet, 38 litre yağ koyacağız. 600 saatlik bakımımız bitmiş olacak.